Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Böğürtlen çok güzel bir şekilde ürün yaptı ve bütün meyveleri bitti. Bakın şöyle görüyorsunuz. Şimdi bunu nasıl budadığımı size göstermek istiyorum. Eğer böğürtleni doğru budamazsanız böğürtlen güzel ürün yapamaz. Şimdi şöyle yeşil bacaklı olanlar, biraz hava karanlık, akşam serinliğinde yapmak gerekiyor bu tür budamaları. Ben biraz geç kaldım, karanlığa kaldım. Şimdi hemen hızlıca budamasını yapacağım. Bir de böyle çok iç içe yerim olmadığı için yeni fidelerle eskiler böyle iç içe. Şöyle meyvesini toplamış olduğunuz dalları toprak seviyesinde kesip alacaksınız. Hepsi bu kadar. O kadar kolay ki daha önce böğürtlen nasıl budanır diye yine videolar yapmıştım. Oradan da bakabilirsiniz. Bakın şimdi şöyle şu meyvesini yapıp bitirmiş olan dalı toprak seviyesinde kesip oradan çıkarıp atıyorum. Dediğim gibi benim çok karışık burası. Sebzeliğim çok küçük ve böğürtlen fidelerim de sebzeliğin içinde. Eşim bu dikenli böğürtleni dikenlerinden dolayı sevmiyor ama meyvesini ve meyve suyunu çok seviyor. Reçelini, marmelatını çok seviyor ama kendisini sevmiyor nedense. Şimdi bakın şöyle güzelce akşam budadım hepsini ve suladım budadıktan sonra. Bakın şöyle görüyorsunuz. Bu yeni çıkan filizler, bu sene çıkan filizler seneye ürün yapacaklar. Bunları da şöyle 1,5-2 metre boyunda uç aldım. Çok fazla uzamışlardı. Şöyle yan dallarından da uç aldım. Yan dallarından da böyle 20-30 santim bırakarak uçlarını aldım ki daha çok meyve tutabilsinler diye. Şöyle görüyorsunuz. Bu da yan dalı ve yan dalın ucunu da aldım şöyle. Şimdi Ağustos ayında böğürtlen fidelerinizin, yeni böğürtlen fidelerinizin uçlarından biraz almak gerekiyor. Seneye güzel ürün tutmaları için. Bakın bu böğürtlenim de yeni daha meyvede. Bunu da doğadan getirdim. Ormandan getirdim ve tutturdum. Bu da çok güzel. Bakın şöyle görüyorsunuz. Burada biraz ürünü küçük yaptı. Aldığım zaman ürünü daha iri iriydi. Tadı da çok güzeldi. Denemek istedim bahçemde olur mu diye. Bu da dikenli. Doğal olduğu için. Normalde böğürtlen, normal böğürtlen, doğal böğürtlen dikenli olur. Bundan da uç alıyorum. Bakın şu şekilde. Şöyle şu uçları, yan dalların ucunu ve normal ana dalın ucunu alıyorum. Bu aldığımız ucu isterseniz fide yapabilirsiniz. Şu şekilde yapraklarını keserek, tepesinde kesip şöyle toprağa saplayıp sulayabilirsiniz. Bunların hepsi birer fide olur. Ama bu dikenli böğürtlenden daha fazla fide yapmak istemiyorum.
Bu sene bir tadına bakmak istiyorum. İlk defa ürün yapacak. Şöyle görüyorsunuz. Bu da benim aşılı Boysenberry cinsi böğürtlenim. Bu da ürün yapmaya başladı. Bunu da bir fide almıştım. Bu da çoğalarak 5-6 fideye ulaştı. Böğürtlen güneşi ve suyu çok seviyor. Mümkün olduğunca güneşli bir yere dikin. Şöyle bakın, meyvelerinden de alarak toprağa dikiyorum. Şöyle küçük bir çukur açıp üzerine yarım santim kadar toprak örtüp suluyorum. Bunlar da çok güzel fide oluyor. İlkbahara çıkarlar artık bunlar. Benim bahçemde 4 çeşit, 4 farklı böğürtlen fidesi var. Hepsi de birbirinden güzel. İkisi dikenli doğal, ikisi de aşılı böğürtlen. Şöyle bakın, bu yeni çıkan dalların ucundan uç aldığınız zaman onları atmayın, fide yapın. Ben hep öyle yapıyorum. Şimdi bu aşılı böğürtlenimin de uçlarından alacağım. Şöyle bunu 2 metre, 1,5-2 metre seviyesinden keseceğim. Hani dediğim gibi bende toprak fazla olmadığı için her yer çim, çünkü çim yaptım. O yüzden biraz büyümekte zorlanıyorlar. Bakın şöyle güzelce bacaklarını boşaltıyorum. Kestiğim dalların ucunu da aldım şu şekilde. Birkaç yaprak bıraktım böyle kök salmasına yardım etsin diye. Şöyle bir şiş batırıyorum toprağa. Toprağı çok gevşetmeye gerek yok. Sıkı toprakta daha iyi tutar ve şöyle kırmadan yavaşça iyice derine doğru uzatıyorum. Toprakla yine şu köklerini sıkıştırıp bolca suluyorum. Hepsi bu kadar. Bunların hepsi de birer fide olur. Yeni çıkan dalların ucunu kestiğinizde atmayın. Hepsini fideleyin. Bakın bu da aynı şekilde. Ben bu şekilde bütün uçları batırıyorum. Hava çok sıcak. Artık kaç tanesi tutarsa, bir tanesi tutsa bile çok büyük bir başarı olur. Bazen hepsi tutuyor.
Böğürtlen tam bir kanser savaşçısıdır. Böğürtleni bol bol yiyin. Taze olarak reçelini, marmelatını, meyve suyunu hepsini yapabilirsiniz. Hepsinin tarifleri var kanalımda. Böğürtlen ağız içindeki yaraları iyileştirir. Böğürtlen reçeli bile ağız içindeki yaraları iyileştirir. O yüzden mutlaka denemenizi öneririm. Bakın böyle bol köpüklü bir böğürtlenden meyve suyu yazın ya da kışın harika oluyor.